Sevgili gezginler merhaba. Gezi Timi olarak yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Eylül tarihlerinde Samos Adası'nda iki gece konaklamalı bir butik tur planlıyoruz. Sadece sekiz kişilik kontenjanımızda iki kişilik bir oda müsaitliğimiz var. Bir kişi de kalabilir, zira ücret aynı. Efendim, begonviller içinde cennetten bir köşeyi andıran butik otelde konaklamak, büyük grupların araçlarının çıkamayacağı dağ köylerini keşfetmek, Urlalıların köyünde boğma rakı sumayı tadarken Allah'ın bahçesinin öyküsünü dinlemek, ee, ne bileyim Karlovasi'nin İkinci Dünya Savaşı'nda bombalanan tabakhanelerinde fotoğraf molası, on bir ve on ikinci yüzyıllardan kalma Bizans kiliselerini görmek, iki bin beş yüz yaşındaki zeytin ağacının kovuğunda fotoğraf çektirmek, koskoca adada Osmanlı döneminden kalma yegane ata yadigarı eseri ve sıra dışı daha neler neleri görmek. Sadece ve sadece Gezi Timi ile bunları keşfedebileceksiniz. Daha fazla bilgi ve kayıt için WhatsApp numaramızı aşağıda görüyorsunuz.